Arkadaşlar selamlar. Walken'ın füzyon etkinliği var. Hemen anlatıyorum. Füzyonda yüzde yetmiş beş indirim yaptığını söylüyor. Bakalım neymiş şartları. Ne zaman başlıyor? Ayın yirmi dokuzu ile beşi arasında bu etkinliğe katılabilirsiniz. Füzyonda hangilerinde indirim var? Ben size özet geçiyorum dostlar. Yazılara boğmayacağım sizi. Rare, Epic ve Legendary'lerdeki füzyonların indirimi yüzde yetmiş beş oranında indirim yaparak füzyonlamanızı sağlıyor. Tamam. Şurada fiyatlar ve gerekli olan çilekleri gösteriyor. Mesela Rare, tabi bu bir tanesinin fiyatı. Bunu normalde iki ile çarpmak gerekiyordu. Bir tane Rare elemanın e, füzyonlama maliyeti dokuz yüz elli Walken'ken iki yüz kırk dokuza indirdim diyor. Tabi biz iki tane Rare attığımızı düşünürsek beş yüz walken harcayacağız. Epic'in fiyatı bin dokuz yüz elliden dört yüz doksan dokuza, Legendary'ninki de dört bin dokuz yüz elliden bin iki yüz kırk dokuza. Tabi çilekler de, e, yüzde yetmiş beş oranında azaltılmış bir şekilde burada ihtiyaç duyulan çilekleri de görebiliyorsunuz. E, ne diyor? Tabii ki, e, Rainbow düşürme olasılığınız yüzde beş. Bu değişmedi. Bu etkinliği aslında birazcık da sanırım, e, Rainbow'ları daha fazla, e, oyuna yaymak için veya insanların Rainbow düşürmesini sağlamak için yaptı. Çok tepki gelince, e, Rainbow yok işte çok pahalı falan, Catleti'ye gönderilemiyor gibi tepkiler gelince sanırım böyle bir indirim yaparak daha fazla hani insanları teşvik etti. Çünkü Rainbow gözlü hayvanlar diyelim ona, e, sadece füzyondan geliyor. E, füzyon da yapamıyor insanlar, maliyet yüksek falan diye. Ama tabii ki şöyle de yapmamış. Common'larda değil, uncommon'larda değil, Rare'lerde yapmış. Çünkü markette baktığımız zaman çok fazla Rare biriktiği için hem onları bir elemek istedi herhalde, hem bir indirim yapmak istedi, hem de insanların biraz gazını almak için belki işte şey, em, Rainbow gözlüler falan düşürenler olursa bakın biz yaptık, biz de düşürdük falan desinler diye böyle bir etkinlik yapmış. Uygulama üzerinden göstermek gerekirse şimdi, e, bu elemanlarınızın olduğu ekrana geliyorsunuz. Sonra da yukarıdan füzyona tıklıyorsunuz. Sonra buradan elemanları ekleyeceğiz. Örneğin bir bakalım. Rare bakın iki yüz kırk dokuza düşmüş maliyeti. Çilek de altı yüz yirmi beşe düşmüş. Mesela, e, şunu seçsem ben. Sonra da bir tane deneme yapmak istiyorum. Zaten iki tane hayvanım varmış. Bir tane daha var. Üç tane varmış. Bunları bir deneyeceğim dostlar. Hem beraber videoda canlı canlı denemiş olalım. E, hem elemanları azaltmak için hem füzyon görevini yapmak için indirim de varken belki de, e, rainbow gözlü hayvancık düşürebiliriz gibi, e, gaza getirmek için yaptığı bir etkinlik. Ben de bir tane deneme atışı yapacağım. Hem de canlı canlı yapalım. Videonun sonuna eklerim veya sonra söylerim size. Bakalım ne yapacağız. Şimdi ikisiyle devam et dediğim zaman gördüğünüz gibi dört yüz doksan sekiz walken harcayacağım. bin iki yüz elli çilek harcayacağım. sıfır virgül sıfır dört de sol, sol harcayacağım. En fazla maliyette baktığınız zaman o. Ne yapıyor? Solana da bayağı bir arttı değil mi? Hiç yapmasak mı acaba? Bir tane yapalım be dostlar. Hadi bakalım sizin şansınıza diyelim artık. Şansını sevdiğimin takipçileri. Bize de hiç çıkmaz. Hep sizin şansınıza yapıyorum. Hiç bize çıkmıyor. Ee, şeye de bir bakabiliriz. Market fiyatına Rainbow'ların. Neyse bunu bir başlatalım. Bir dakika ya. Şimdi kararsız kaldım. Solana'ya bir bakalım.
sıfır virgül sıfır dört. Yani sol yüz olsa dört diyecektim ama sol yüz otuza doğru gitti mi? Kaça gitti kardeşim? Piyasa çok iyi şu an. Nerede bizim Solana'mız? yüz yirmi sekiz. Onu da bir hesaplayalım. yüz yirmi sekiz dolar çarpı sıfır virgül sıfır sıfır dört. Bir tane fazla mı sıfır koyduk? sıfır virgül sıfır dört. beş dolar sadece şeye harcıyoruz. Eh, çıkarsa kurtarır yani, çıkmazsa kurtarmaz. Biz bunu beş dolara bile satamayız yeni çıkan elemanımızı. Ee, hadi yaptık gitti be kardeşim. Hadi bakalım. Rainbow gözlü hayvancımız çıkarsa ve satarsak güzel bir rakamdan bir ödül veririz. Sizin şansınıza hadi bakalım ne çıkacak. Ee, bu videoyu e, açmak şeyim, şu bunu açmak biraz zaman alıyor dostlar. Keserim, birleştiririm. Bu videoda ben sonucu da size açıklamış olurum. Ee, şeye bir bakalım. Şuradan e, Rainbow gözlüler kaça gidiyor? Neredeydi o filtremiz? Şuradan bir bakalım. Tabi satılıyor satılmıyor bilmiyorum. Market fiyatına bakacağız. Uncommon'lar falan piyasada gözükmeye başlamış. elli üç bin diyor. Bilmiyorum, uncommon bunlar. Rare'ler de çok paha, daha fiyat farkı yok aslında. Tabii ki siz bunu common yaparak da şey yapabilirdiniz. Yapılabilir yani. O zaman da mesela uncommon rainbow gözlü çıkabilir. Onları da deneyebiliriz zaman zaman. Şimdi buna indirimden sözde faydalandık. Bakalım sonuç ne olacak? Hemen iz-, göreceksiniz sonucu şimdi. Evet dostlar, kutumuzu açıyoruz. yüzde beş rainbow gözlü düşürme şansımız var. Bakalım gerçekleşecek mi? Hoppala ve de coppala diyoruz. Aç bakalım kapsülümüzü diyoruz. Hadi. Normal bir rare düştü kardeşlerim. Zarar zarar oldu be. Hem de e, rare'e rare yaptı, yine rare düştü ya. Bari insan epic verir be. Kapat.